En büyük favorim, en sevdiğim teknoloji. Huu! Huu! Hadi gelin bakayım. Hop mu sonra en olacak.
Dağlardan dağlara anlı şanlı bir ülke, sevdalar içinde milliyetçi Türkiye. Dağlardan dağlara anlı şanlı bir ülke, sevdalar içinde milliyetçi Türkiye. Varmak için Turan'a girmeliyiz kol kola, kardeşler çıktı yola, haydi sen de Türkiye. Varmak için Turan'a girmeliyiz kol kola, kardeşler çıktı yola, haydi sen de Türkiye. Haydi haydi Türkiye, haydi büyük ülküye, derdime derman gibi milliyetçi Türkiye. Haydi haydi Türkiye, haydi büyük ülküye, derdime derman gibi milliyetçi Türkiye.
Türkiye. Çok güzel ya. Benim favorim bu.
Dostu dosta kırdıran bir düzendir bu duran, biz geliyoruz dayan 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 Türkiye. Dostu dosta kırdıran bir düzendir bu duran, biz geliyoruz dayan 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 Türkiye. Bozdurup töremizi çağ atladık diyorlar, kimi kandırıyorlar sabır sabır Türkiye. Bozdurup töremizi çağ atladık diyorlar, kimi kandırıyorlar sabır sabır Türkiye.
Söyleyeyim bakayım.
Haydi haydi Türkiye, haydi büyük ülküye, derdime derman gibi milliyetçi Türkiye. Haydi haydi Türkiye, haydi büyük ülküye, derdime derman gibi milliyetçi Türkiye.
Türkiye. 17 Mart 2004 Zonguldak, Meşhur, Tekirdağ, 8 Mart 2004, Konya, 7 Mart 2004, Konya, 7 Mart 2004.
Vatandaşın hakkını gasp ettiler çok zaman, dedikleri hep yalan, aman aman Türkiye.
Başkent Ankara, Sandığı
Vatandaşın hakkını gasp ettiler çok zaman, dedikleri hep yalan, aman aman Türkiye.
2004.
Kanma yalancılara, tabuları yende gel, düşün taşın sen de gel, haydi haydi Türkiye. Kanma yalancılara, tabuları yende gel, düşün Taşın sen de gel, haydi haydi Türkiye.
Ya. Hadi bakayım. Söylemeye devam. Hadi hadi Türkiye, hadi büyük Türkiye, dermanı yine milliyetçi Türkiye.
Haydi haydi Türkiye, haydi büyük ülküye, derdime derman gibi milliyetçi Türkiye.
Hadi hadi Türkiye, hadi büyük Türkiye,
Haydi haydi Türkiye, haydi büyük ülküye, derdime derman gibi milliyetçi Türkiye.
milliyetçi Türkiye. Favorim. Hadi.
Yurdun her bir yerinde köylü millet el ele, dokuz ışık elinde ışıl ışıl Türkiye.
Hadi Türkiye.
Yurdun her bir yerinde köylü millet el ele, dokuz ışık elinde ışıl ışıl Türkiye.
Bir dakika.
Mutluluğa eş gibi doğacak millet el ele, dokuz ışık elinde ışıl ışıl Türkiye.
Aynen. Türkiye.
Mutluluğa eş gibi doğacak güneş gibi, sanki bir kardeş gibi Türkeş ile Türkiye.
Ya.
Mutluluğa eş gibi doğacak güneş gibi, sanki bir kardeş gibi Türkeş ile Türkiye.
Ya.
Haydi haydi Türkiye, haydi büyük ülküye, derdime derman gibi milliyetçi Türkiye.
Hadi Türkiye, hadi büyük Türkiye, dermanı milliyetçi Türkiye. Hadi hadi Türkiye, hadi büyük Türkiye,
Haydi haydi Türkiye, haydi büyük ülküye, derdime derman gibi milliyetçi Türkiye, milliyetçi Türkiye.
milliyetçi Türkiye. Bu arada favorim oldu lan.
Daha demin bir tane video çektim. Sesim hiç gelmemiş. Kulaklığı taktıktan sonra ses gelmeye başladı.
Aynen benim gibi bir bilgisayar sesi var.
Böyle devam edeceğiz. Oyunun sesini mecbur kısacağım çünkü videoları duyamıyorum.
Şu an ne dediğini anlamadım ama şöyle demek istiyor yani. Türkiye Bulgar sınırında şu an Bulgar teröristlere karşı savaşacak.
Biraz daha Bakalım mükemmel.
Ama şu şerefsiz Yunanlar haricinde.
Biraz daha yükselt. Oo, mükemmel. Biraz daha yükseltelim. İyice mükemmel.
Milliyetçi Türkiye.
Normalde 4. ayarda oynuyorum ya da 6. ayarda. Şu anki ya da şu an.
Grafikleri niye yaptırıyorsun?
Abi sen ne yapıyorsun?
Bak bak.
Kaçmış. Bekle, halledeceğim. Allah'ım yarabbim. Bacaklardan tıklamanız lazım ki tıklasın. Zıptan tıklayınca olmuyor. Abi ne yapıyorsun sen? İçeriye mi alayım illa? Bu da kaçacak bak. Yemin ederim bu insanlar beni çıldırtıyor.
Evet, devam izlemeye.
Gelmiş yükü var. Şurada bekliyor.
Anladım.
Git diyorum, git diyorum, ne diyorsun falan diyor. Tartışıyor.
Anladım bunu.
Garip garip hareketler yapıyorlar.
Evet. Merhaba arkadaşlar, Help Wanted Five Nights at Freddy's Help Wanted'a devam ediyoruz.
Bekle.
Bugün yine tamir işindeyiz.
Kapat. Kapat. Türkiye askeri. Lekiştiren video. <laughs>
Aa kahve. Aa araba var.
Kahve kahve.
As. Başla.
Ya. <laughs>
Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Sivittir Filiz, yani namı değer Sikiş Filiz.
Güzel Atatürk bayrağı.
Hadi baş.
Neyse.
Evet. Hemen böyle bir turumuza başlıyoruz abi.
Abi şimdi
Evet, gördüğünüz gibi
burayı niye inceliyoruz? İlk önce abi niye inceliyoruz burayı? Çünkü Temi bize laf atıyordu abi.
ne inceliyoruz?
<laughs> Bize işte
Map'ler free modeller.
Bir dakika, laf mı atıyordum? Anladım bana. Şimdi arkadaşlar Miliyetçi Türkiye. Aa, diyor ki bir Yunan askeri kaçıyor, kız gibi kaçıyor. Anladım bana. Bir dakika, o zaman M-Box var mıydı? Güzel silah mühimmatı. Vay be. O zamanki Roblox biraz iyi gözüküyor. Savunma hiç değişmemiş. Bir de mor Hadi. Yele yele yele. Of, kokuyor.
Sen kimle oynuyorsun?
Hiç kimse.
Mikail'le mi?
Hayır, Mikail zaten uyuyor.
Orada besmen göründüm.
Hayır, bir video izliyorum.
Ben var idim orada.
<laughs> Hayır, bu benim kameram. Şimdi ben burada video izliyorum. Şimdi bunu da video atacağım. Böyle.
Ay. Ay.
Eleştiren sorular. Evet, o içeride de şey var.